Abi, abi az boğunu yiyeyim abi senin.
Royal Pass aç, oyuna başlarım. Hadi bak bekliyorum seni.
Açtım abi, açtım. Al açtım, açtım. Açtım peygamberini.
Arkadaşlar çok iyi değil mi ya?
Açtım ulan, açtım. Açtım. Abi açtım abi.
<laughs> Oğlum hayatta bu kadar güldüğümü hatırlamıyorum şu oyunda. <laughs> Peygamberin oğlu diyor.
Ay geldi geldi. Baba Allah geldi. Geldi.
Ben onu parayla aldıydım.
Abi şifreni söyleyemiyorum.
Yaz kardeşim.
Şifreni söyleyemiyorsun.
Diewro altre crazy boy alttan tire sıfır yedi at gmail nokta com.
Ne? O ne abi? O hangi hesap?
Mail. Benim yan hesap, Firavun hesabı.
Onu mu bana vereceksin?
Evet vereceğim de sen duymadın.
Bana Adam filan oraya hesap veriyor.
Merhaba arkadaşlar, yepyeni bir P U B G Mobile videosuna hoş geldiniz. Ben Diewro. Arkadaşlar bugün O T Şeşme oynuyoruz. Biraz önce introda da izlediniz zaten. Biraz spoiler verdim. Özgür diye bir kardeşimizle tanışıyoruz. Özgür muazzam bir çocuk. Hepinizi güldüreceğine inanıyorum. Sizler için çok güzel video hazırladım. Çok fazla uzatmıyorum. Hemen videoya geçelim. Normalde ben bundan önce bir tane video çekmiştim. O video yetersiz kaldı gibi geldi. Bir tane daha maç atayım dedim. İki videoyu birleştir atarım dedim ama yani öyle bir video çıktı ki bu video tek başına yeterli. Hadi bakalım geçelim arkadaşlar. Selamünaleyküm. Alo.
Aleyküm selam.
Ne yapıyorsun kardeşim?
Aleykümselam.
İyidir abi, sen nasılsın?
Eyvallah. Hadi bakalım şu bölgeye gidelim.
Abi at, atın bizi.
Ne? Gençler gelenler var gibi. Abo kalabalık. Temizleriz ya burayı. Arkamızda bak bir takım var. Sarı mumyalı. Uf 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 uf. Sıkıntı. Ben hemen şöyle kendi sandığıma geçeyim. Oğlum üstte adam var lan. Tamam bu bitti. Aha bayılır. Uy, bir vs üç. Ahmet abi mi bu? Ahmet abi olabilir. Delirisin.
Abi gel beni tut. İki numara gel beni tut. İki numara.
Ahmet abi herhalde.
Abi mumya mumya. Mumya bizi almış.
Ahmet abi sen misin?
Evet Ahmet abiyim ben.
Ben sana demem Özgür. Abi bitirdim. Mutlu. Ha o değilmiş. Tamam. Ha U M P. Uy, çok güzel bir V S kaçtı la o. Vallahi arkadaşlar Ahmet abi taş kafa bilenler vardır. Onun ekibiydi ya. Tanıdıklar. Ama şu an bölgede olduğumuz için karıştı baya. Bir dakika. Allah en sağda var. Lan geliyor. Hayır. Ben bir an oto şişmede olduğumuzu unutmuşum. Geldi. Hayır.
Bizim takım konuştu konuşuyor valla. Oo bir dakika. Allah kafama attı lan bombayı. Lan kafama bomba attı adam. Vay arkadaş ya. Sıkıntı yok arkadaşlar. Çektirelim. Bölgede zaten bizim takım arkadaşımız yok. Allah'ım one man squad mı girdik? O eşleşme ben anlamadım. Çek kardeşim çek. Takım siz nereye gittiniz ya? Beni çekin. Oh be.
Abicim beni kandırabilir misiniz?
Kardeşim ben seni kaldırmam mı ya? Ayıp ediyorum.
Abi sen kaç numarasın?
Kardeşim ben bir numarayım. Bir numara. Direkt.
Tamam seni seni izliyorum.
Beni mi izliyorsun aslan kardeşim, sağ ol. Sen adamsın.
Abi senin bu paraşütün nasıl ya?
Kardeşim bu benim şans ya.
Abi senin paraşüt. Abi sende mumya var mı?
Şansa çıktı. Kardeşim bende mumya var ama yanımda değil şu an.
I'm recalling a teammate.
Gi, gi, giymişsin mi?
Ne?
Thanks.
Giymişsin.
Giymiş miyim ne? Yok giymedim.
Abi şu an sen hangi elbiseleri takmışsın?
Yan yanımda yok. Ne?
Bu elbise başka, çantada elbisen var mı çantada?
Başka yok kardeşim ya. Var gerçi gel. Gel ölen sana atacağım gel.
Gel.
Gel ölen bre.
Ne abi? Ne değil?
Komutan seti var olur mu?
Evet evet abi çok seviyorum onu ya. Komutan seti çok seviyorum.
Gerçekten. <laughs> Özgür bekle ben sana hemen komutan setini getiriyorum. Al kardeşim. Oo.
Abi aç.
Attım kardeşim, hayrını gör. Hadi iyisin ha.
Teşekkürler.
Help! I need consumables.
Keşke benim olsa abi ya.
Bring up voice chat.
Keşke kardeşim keşke. Nerede o günler?
Ben ben ki şu.
Boyu çok para istiyor be Özgür. Şimdi albayı da kaldıracağız.
Kaç metre abi?
Albayı kaldıramıyorum ben. Kaldırsana, kaldırabiliyor musun? Ama gerçi şey yok.
Hayır.
Dayı kaçın, hile var. Kim hile ya? Dayı biz kaçmayız hileden. Biz hile arıyoruz zaten. Hadi bakalım. Özgür.
Mama Resul komutan elbisesi.
Özgür nerelisin kardeşim?
Efendim abi.
Diyarbakır mı?
Ben Diyarbakır.
Nereden bildim? <laughs>
Helal sana.
Helal bana be. Biliyoruz bu işi.
Helal sana.
Ee, kardeşim senelerimizi verdik bu yaşantıya. Ya.
Abi sen çok mu P U B G oynadın?
Kardeşim benim hayatım P U B G be.
Kaç senedir oynuyorsun?
Allah bir oldu beş altı sene.
Kaç senedir oynuyorsun abi?
beş altı sene oldu be.
Abi ne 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 e, çıkarttın abicim?
Kardeşim o neler neler. Gel buraya gel. Albayı kaldıracağız.
Abi fren bunun fren bunun var mı?
Var. Yan hesabımda var. Bunda yok. Benim bir tane daha hesap var. Onda var.
Sarı mumya. Abi bir tane hesap bana ver.
Sarı mumya da var.
Kardeşim nasıl
I'm recalling a
He?
vereyim ben sana?
teammate.
Pahalı ya. Ben onu parayla aldıydım.
Abi şifreni söyleyemiyorum.
Thanks.
Şifre.
Yaz kardeşim.
Şifreni söyleyemiyorsun.
Diewro altre crazy boy alttan tire sıfır yedi at gmail nokta com.
Ne? O ne abi? O hangi hesap?
Mail. Benim yan hesap, Firavun hesabı. Gel gel gidiyoruz Özgür.
Onu bana, o, onu mu bana vereceksin?
Sa evet vereceğim de sen duymadın.
Abi beni de.
Yazdın mı söylediğimi?
Bana Resul. Adam filan oluyor hesap veriyor. Adam filan oluyor hesap veriyor. Abi.
Ya adam dedin üzüldüm bak. <laughs>
Abi ben sana istek atayım. Ben kağıt kalem getirdiğimde sen sen bana söylersin, tamam?
Kağıt kalem mi getireceksin?
Evet abi yarına getirin, bugün olmaz. Hesabın içinde mumya filan mı var?
Kardeşim. Yok ben onu şaka yaptım da senin Royal Pass'ın var mı?
Rahat basın hayır.
Tamam Royal Pass alacağım ben sana, tamam.
Nasıl?
Bildiğin alacağım. Albay kandırmıyorum ya, ben öyle şaka yapmıştım da ciddiye aldı.
Ben hesabıma gir.
Kardeşim Royal Pass alacağım. Tamam mı?
Şimdi mi?
Evet maç bitsin sana Royal Pass göndereceğim. Tamam.
Tak. Adam bir maç bitsin sana Royal Pass göndereyim.
<laughs>
Bir maç bitsin sana Royal Pass göndereyim. Abi çok sevindim ha.
Kardeşim ben seni daha çok sevindim valla. Aslan Özgür be.
Kur'an adı ya doğru. Abi e, içinde ne ne var?
Özgür.
Komutan elbisesi çıkartabilir misin bana?
Kardeşim Royal Pass alacağım. Valla bilmiyorum artık. Ne çıkarsa.
Abi mumya çıkartabilir misin bana?
Kardeşim mumya oyunda yok ki, nasıl çıkartayım? Ah kardeşim ya. Olsa dükkan senin. beş bin U C de benden yazıyor.
Bir numara.
Ciddi misin albay? Bak ben ciddiyim, Royal Pass açacağım. Ben ben sözümü vereyim, araba geliyor.
Abicim bir ses atabilir misin?
Marked a location. Someone has been here.
Araba durdu. Gençler.
Marked a location.
Lan gidiyor. Özgür sen bu oyuna yeni mi başladın kardeşim? Gel buraya gel, gitme sen Özgür gel buraya. Senin ölmemen lazım. Özgür. Özgür geri gel. Gel koçum. Sen bana lazımsın. <laughs> Seni yaşatacağız.
Bir numara ses et.
Sen hiç win aldın mı?
Abicim bizi sevindirdin ya.
Kardeşim ben senden daha çok sevindim.
Abicim beni çok sevindirdin de bir ses atabilir misin?
Sen kaç yaşındasın Özgür?
Abicim ses at ses.
Set yok, bu atılmıyor, bu atılmıyor. Bak sen bunu göremezsin.
Ses at ses ses.
Ses mi? Sesim açık. Gelmiyor mu ses? Ah.
Get in the car.
Helal albay.
Abicim ses atabilir misin?
Ses açık, gelmiyor mu ses?
Lan yanlışlıkla sesi kapat. Albay benim sesim geliyor mu? Geliyorsa yatsana yere. Yere yat. Albay. Ha tamam. Özgür benim sesimi kapattı. Allah kahretmesin. Özgür sesi aç kardeşim. Sesi açacak ya. Nasıl açtıracağız sesi?
Abicim lütfen ses at ya.
Sesli sohbeti aç.
Beni çok mutlu ettin ama ses atmıyorsun lütfen.
Yanlışlıkla T'ye bastı muhtemelen ya. T.
Ses at abicim, ses at.
Oğlum.
Sesli sohbeti aç.
Sesi aç. Özgür sesi aç.
Abicim ses at lütfen.
<laughs> Oğlum lan.
Ha beni sevinmekten öldürdün ha.
Ulan, ulan görmüyor da ha, görse. Sesimi kapattın Özgür.
Abicim e, bana istek atabilir misin?
Ulan sesimi kapattın diyorum, bakmıyor.
Abicim beni sevindirdin lütfen ya. Bana Royal Pass ya. Tamam bana istek atabilir misin? Ay, istek at tamam abicim. Lütfen.
<laughs>
Seni çok seviyorum.
Ulan bu anlamıyor ki. Sesimi aç Özgür diyorum, görmüyor. Lan sesini... Lan benim sesim...
Ben kapatmışım yoksa ara biz.
Heh. Sonunda fark etti.
He bence de la.
<laughs> Oh be. Özgür açtı mı sesimi? Lan Özgür.
Abi ses.
Sesli sohbeti aç.
Abim lütfen sesini atın ya. Ama maskesi de var, maskesini göremiyor bak abi.
Özgür yirmi yedi senedir bu kadar gülmedim.
Bir numara.
<laughs> Lan Özgür.
Hadi gidelim.
Abi bizim bu adamın sesini açtırmamız lazım. Lan Özgür. Bu arada albay ben, abi ben yirmi üç yaşındayım, YouTuber'ım ha. Şaka yapmıyorum yani, harbiden Royal Pass açacağım. Şu an video çekiyorum. Çok da güzel oldu. Özgür'le tanışmamız da işte sesimizi duymuyor ki. Hayır mesajı da görmüyor ki. Oyunu kapatıp aç Özgür.
Abi bizi çok sevindirdin ama bir ses atsan tamamdır abi.
<laughs> Oğlum ses açık. Döveceğim şimdi. Hayır mesajı görmüyor. Mesajı görse. Yanlışlıkla T'ye bastı muhtemelen. Lan Ahmet abi Rezon'a mı öldü? Ha üç tane baygın var. Demirhan. Demirhan konuşabilir misin ya? Belki senin sesin açıktır. Özgür'de.
Duyuyorum seni.
Efendim abi?
Seni duyuyorum diyorum.
Yok Özgür'e seslenebilir misin abi? S- senin sesini duyuyorum, merak ettim. Özgür desen yeter.
Watch out!
Özgür beni duyuyor musun?
Yok abi Özgür kimseyi duymuyor.
Özgür beni duyuyor musun?
Duymuyor duymuyor.
Yok.
O komple oyunun sesini kapatmış ya. Ulan Özgür bizi bitirdik.
Ama demin, demin konuşuyordu, sesi bana geliyordu.
Yo yo yine konuşuyor da bizim sesimizi kapatmış abi.
Ha, olabilir.
Abi
Abi bizi nereye götürüyor?
ben seni alayım mı? Demirhan abi.
Bak şimdi sesi geliyor onun.
Abi çıkar, çıkarsana bizi alandan.
Araban var mı? <laughs> Ulan alan dışına gittik diye. <laughs> Abi bizi alandan çıkarsak diyor bak bak. Erkek.
Abicim bizi ortaya götür. Abicim ne yaptın ya, ortaya götür bizi orta. Adamsın.
Albay abi arabanın bagajına şey attım. Benzin attım. Basabilir misin abi sana zahmet? Arabaya benzin attım abi.
Abicim tam tam ortaya götür bizi, tamam. Ortaya götür orta.
Hayır bu adama Royal Pass atmayacaksın da kime atacaksın? Değil mi? Şu adamcağız mutlu olsun ya. Kardeşim. Ortaya götür dediği yer de bomboş bir yer. Şurada duralım. Buradan oynarız ya, gelen giden olur.
Hı hı tamam durun.
Bak garanti var ya. Yanlışlıkla sesi kapattı.
Abi sizde ee, şey var mı ya?
Albay abi sen benzini basmamışsın ya. Ah abi ah. Olmaz abi böyle. Aa at geldi lan. Eşek bir şey geldi. Ne o?
Abicim araba var. At var ortada.
Bir dakika bitirmeyin. Ama duymaz ki ya. Özgür duymayacak.
Nerede nerede nerede? Göster.
Ya neyse. Yapacak bir şey yok.
I got supplies.
Çatıya çıktı ulan.
Help!
Allah.
Help! Marked a location.
Özgür de ölecek.
Abicim kendini öldür bırak. Kendini öldür.
Aha. Tamam o da baygın. Allah. Bir dakika sakin.
Help!
Hadi be. Eline sağlık.
Abi beni çağır, beni çağır. Davetli et beni çağır.
Demirhan abi. Abi bizi kaldırabilir misin?
Çıkın çıkın çıkın, beni davetli edin.
Aa, kaldırma bitmiş. Abi Özgür çıkıyor. O yüzden ben de çıkıyorum.
Oo, oğlum artık bizim şeyler geldi
Royal Pass falan
Ka
ha.
açacağım. Konuşacağım lobide.
kaldır, kaldırma bitti kaldırma.
Evet evet abi. İyi oyunlar Demirhan abi. Kusura bakma valla.
Eyvallah sağ ol ya, ben de şimdi ölürüm merak etme.
Hadi görüşürüz abi. Arkadaşlar şimdi Özgür'le konuşacağız. İnşallah oyuna başlamaz ya. Başlamaz herhalde. Ulan oyunda sesi kapattı. Onunla uğraştık bir saat. Neyse. Aha, Özgür buymuş arkadaşlar. Dur sesim kapalı da.
Abi.
Özgür'e bak. Selamünaleyküm Özgür.
Abi. Abicim Royal Pass atacağım mı?
Tabii ki kardeşim. Hemen gönderiyorum, bekle.
Hadi. Oy, adam bana Royal Pass gönderiyor. Oo.
<laughs>
Abicim bir mumya giysene. Şimdi bana Royal Pass göndereyim.
Kardeşim.
Abi nasıl alacağım ben?
Abi Allah yola sen abi.
Bak mumya.
Abi yola yola.
Kardeşim hemen geliyor, bekle. Bir dakika. Önce hesabıma giriş yapmam lazım.
Abi nasıl alacağım?
Sponsorum hesap nokta com nokta tr sizler için indirim yapıyor arkadaşlar. P U B G Mobile'de U C'leri artık daha ucuza alabilirsiniz. Hemen açıklama kısmından benim bağlantımla kaydolarak bana da ücretsiz destek olabilirsiniz. Kaydolmanız bile bana çok büyük destektir arkadaşlar. Dediğim gibi U C'ler de gayet uygun. Gönül rahatlığıyla buradan alışveriş yapabilirsiniz. Kardeşim göndereceğim ben sana U C göndereceğim.
Nasıl? Nasıl? Diye uca göndereceğim.
Tabii ki. Hemen gelecek, bekle dur. Royal Pass almayı biliyor musun?
Abi çok uca lütfen. He?
Çok mu U C atayım?
Burada sanmayı biliyor. Evet evet abi.
Vallahi altı yüz U C atıyorum.
altı yüz üç hadi peygamberin oğlu.
Peygamberin oğlu be. <laughs> Efendim kardeşim.
Abi. Abi seni çok seviyorum ha. Ben seni çok seviyorum ha.
Oğlum dur. Hemen nasıl sevdin beni?
Abi ben seni çok sevdim ya. Abi sen bana uca yola, ben kendime mumya çekeyim. Kurban olayım abi sana.
Kardeşim o kadar. Sadece Royal Pass açman için U C gönderiyorum. Bunu da şöyle.
Tamam hadi yola.
Geliyor kardeşim, bekle. Yolda.
Oo. Ay rahat söylüyor altı yüz uca.
Geliyor kardeşim, hemen geliyor.
Yolladım abi. Hemen geliyor.
Yok gel.
O abi geldi birazdan.
Gelecek birazdan.
Tamam. Abi bir firavunu gösterebilir misin?
Firavun diğer hesapta. Şu an ona giremem.
Diğer hesapta tamam abi.
Şu kodu da girdik mi bitiyor, bekle.
Geliyor. Di şu kodu da girdik. Ay ay fıkıyadı iman abi. Abi seni mumyaya giyebilir misin?
Geldi. Geldi geldi. U C'nin geldi.
Geldi. Gel.
Geldi mi?
Geldi. O. Gel.
E, hemen Royal Pass al.
Gelmedi. Ay geldi geldi. Baba Allah geldi. Geldi. Abi hadi kurban atladım.
Royal,
Geldi.
Royal Pass'ını aç hadi.
Geldi.
Hadi aç, bekliyorum.
Ay, geldi Allah Allah. Abi. Abi.
Efendim kardeşim.
Abi. Abi sen boğun yiyeyim.
Buyur kardeşim. Hayır öyle deme.
Yiyeyim boğun.
<laughs> Eyvallah.
Abi ben senin Allah'ını seveyim abi.
Ha, hadi Royal Pass'ını aç da seninle oyun oynayalım.
Abi gel abi. Tamam. Bir rahat pasını aç oyun oynayalım.
Hadi koçum.
Abi. Abi sana kurban olayım.
Eyvallah kardeşim, çok sağ ol. Adamsın.
Ay abi. Abi az boğun yiyeyim abi senin.
Ro- Royal Pass'ı aç, oyuna başlayalım. Hadi bak bekliyorum seni.
Açtım abi açtım. Allah'ını açtım açtım. Açtım peygamberini. Açtım sen.
Arkadaşlar çok iyi değil mi ya?
Açtım ulan açtım. Açtım. Abi açtım abi.
<laughs> Oğlum hayatta bu kadar güldüğümü hatırlamıyorum şu oyunda.
Peygamberini.
Peygamberin oğlu diyor. Allah. Abi Özgür'ü kaybetmeyeceğiz, dur. Baba nasıl seviniyor. Ar- Yanında arkadaşı da var. Çıldırıyorlar şu an. Özgür. Ö- Özgür kardeşim. Özgür. Ulan beni unuttun. Beni Royal Pass aldın diye beni unuttun. Alo.
Abi.
Özgür. Kardeşim sesim gelmiyor mu?
Abi. Abi ben seni çok sev. Abi ben seni çok seviyorum tamam.
Tamam kardeşim. Arkadaşlık isteği attım sana, tamam mı? Arada oynarız. Kabul et onu.
Evet tamam abi sana. Abi bir durabilir misin? Abi bir durabilir misin? Hepsini çıkartayım giyeyim bir bekle.
Tamam, hemen bekliyorum.
Abi sana Allah'ına kurban olayım.
Allah kardeşim.
Abi sen.
Ay veriyor.
Abi bir bekle, bunları da alsın, bir bekle.
Tabi tabi ben bekliyorum. Sıkıntı yok. Sabaha kadar bekleriz.
Abi ben seni çok seviyorum ya.
Eyvallah Özgürcüm, sağ ol kardeşim.
Ha lanet kurban olayım.
Ben sana Allah'a kurban olayım.
altı yüz altmış. Açtın yine altı yüz altmış. Tamam kullan. Kullan peygamberim. Kullan. Mumya tamam.
Hadi Ö- Özgür saat bak saat on iki oldu. Hadi kardeşim. Royal Pass kıyafetlerini giy.
Tamam abicim koğunu yiyeyim.
Giy Royal Pass kıyafetlerini.
Bekle.
Başlayalım.
Kalbim durdu. Abi ben sana lanet kurban olayım.
Aslan Özgür. Eyvallah Özgürcüğüm.
Abi seni çok seviyorum abi.
Sen arkadaşlık istemi kabul ettin mi Özgür?
Abi sana ka kabul et. Ha kabul ettim abi, kabul ettim.
Hani bakayım gözükmüyorsun ya. Etmemişsin ah ah Özgür, ben gidiyorum.
Tamam tamam abi lütfen. Abi ben seni çok seviyorum. Tamam.
Ulan arkadaşlık istemi kabul et.
Sen benim abimsin. Arkadaşlığı isteğini kabul et, kalbim durdu. Abi sen istek at ya abi, abi ben sana poğunu yiyeyim.
A at attım. Bak bak bende şu da var bak. Bunları biliyor musun?
Bekle abicim.
Bak kıyafetime bak.
Bekle abicim, arkadaşım bir bana şey çıkarsın. Hele bir kıyafetine bak abimin. Abimin Allah'ına kurban ola.
Bak abin kıyafetine.
Oo! Abi senin Allah'ına kurban olayım.
Bak bu var bak, bunu biliyor musun? Göstereyim bak.
Oo abi.
Bu da var, bunu biliyor musun? Efendim?
Abi bana başka seferde bir uca yolla, yolla mısın değil mi? Abi seni göz bir güzel öpmek istiyorum ya.
<laughs> Baktın mı?
Abi senin Allah'ına kurban. Bir bekle hele bir gir.
Eyvallah. Hadi hadi.
Oo! Evet abi zehir gibi ya.
Tamam ben Tamam ben mumyayı giydim.
Firavun helal olsun sana abicim.
Sana atacağım mumyayı, tamam. Hadi başlatıyorum. Oyuna geçelim.
Bana atacağım mı değil mi?
Bırak. Royal Pass sonra bakarsın.
Başla abi.
Hadi bakalım.
Eh? Ne atacağım? Mumya abi ben sen ben sen sen, sen benim abim sen ha.
Eyvallah kardeş. Sen benim kardeşimsin.
Tamam abi, ay ben sana lanet kurban. altı yüz altmış cevap.
<laughs> Arkadaşlar çok komik. Allah kurban diye ya. Bu arada dalga geçmiyorum, yanlış anlamayın. Komik söylüyor o yüzden.
Git bir numaranın yanına, git bir numaranın yanına.
Senin anan sikeyim, ben sen niye kullandın altı yüz C'yi?
altı yüz
Aha. Arkadaşlar oyundan çıktı galiba. Abisi geldi kızdı. Özgür. Oyundan çıktı. Hemen lobiye dönüyorum. Abisi kızdı. Diyor sen altı yüz U C'yi niye kullandın?
çıktın ya.
Özgür niye çıktın?
Abi
Efendim Özgür.
ben oyundan çıktım ha.
Ha, gidiyor mu?
Ee, evet abi.
Tamam Özgür. Sonra oynarız o zaman, tamam.
Tamam abi, Allah'a emanet.
Kardeş sen de Allah'a emanet. Hadi tanıştığıma memnun oldum. Görüşürüz.
Ben de abi görüşürüz. Allah'a emanet sen de.
Sen de kardeşim.
Vallahi.
Evet arkadaşlar, Özgür'ün abisi geldi herhalde, bir şey oldu ya da misafirlikte mi ne yaptı ben anlamadım. Garip bir şeyler oldu. O yüzden videoyu burada bitirmek zorunda kalıyorum, kusura bakmayın. Ama Özgür'le ikinci video gelebilir, onu söyleyeyim. İkinci videoda da YouTuber olduğumu söyleyeceğim. Onda da ayrı bir heyecanlanır diye düşünüyorum. Çünkü hiperaktif bir çocuğa benziyor. Yani ikinci bölümünde güzel, keyifli olacağını düşünüyorum. O zaman yarın tekrar on dört Çift'te görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.